Stars shining bright above you. I breezes seem to whisper you. Sycamore.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Bugün Yusuf'la birlikte Polonya'nın en ünlü marketine alışverişe geldik. Şöyle etrafı gösterirsek, adı Auchan, Fransız bir marka, Fransız bir market. Ve fiyatlar diğer marketlere göre çok daha ucuz. Arkadaşlarımız merak ediyor buradaki fiyatları genel olarak, işte sebze meyvesini. O yüzden bugün sizlerle bunları gösteren bir video olacak. İyi seyirler şimdiden. Bugün cumartesi olduğu için oldukça kalabalık. Evet arkadaşlar, mesela bu kaç? 1 kilo galiba değil mi?
Aynen.
Evet, 1 kilosu 6 zloty portakal.
İyi.
Onun dışında limonların fiyatına bakalım. Evet. Mesela şu an domates çok pahalı. Çünkü şu an domates mevsimi olmadığı için Türkiye'de de zaten çok pahalı. Mesela bu Polonya'nın bir ürünüymüş.
Olmadığı için havuç.
Mesela havuç 1 kilosu mesela. Kilosu 2,5 zloty'ymiş, görüyorsunuz.
Aynen 3 kilo var burada.
3 kilo.
Burada havuç gerçekten ucuz. Çünkü üretiliyor burada.
Ya bir de üretiliyor. Bir de genelde zaten bakarsanız burada hep paketlenmiş şekilde satılıyor. İnsanlar genelde paketlenmiş şekilde satıyor. Mesela domatese bakarsak da arkadaşlar, mesela bu İspanya'nın ürünü olduğu için kilosu 9,99, 10 zloty.
Evet. Bu arada arkadaşlara önemli bir şey söylemek istiyorum. Buradaki fiyatları şey olarak azaltılmış. İndirim olarak azaltılmış. Evet, şimdi ben aldım. Burada genelde buradaki market alışverişini ben bu portakallardan yapıyorum ama bu portakallar biraz pahalı olduğu için yapmıyorum. İşte ortalama fiyatları 15 zloty, 6 zloty.
Ama bak burada 2, 2, 2.
Evet, burası iyi ama burası zaten bunların tarihi falan böyle olduğu için aynen geçmiş oluyor.
Geç. Evet arkadaşlar, mesela burada bir bakıyoruz, portakalın kilosu şu an 2,88 zloty.
Aa,
Oldukça ucuz aslında.
aynen indirim. Baya baya ucuz.
İndirimde. Evet arkadaşlar.
Beni çekiyorlar.
Evet arkadaşlar, bakın gezerken ne gördük?
Yerli ve milli gururumuz Greyfurt.
Yerli ve milli gururumuz Greyfurtlar Türkiye'den gelmiş. Bakın kilosu 6 liraya, 6 zloty'ye.
Bu arada Türkiye'den daha ucuz satılıyor herhalde.
Türkiye'den daha ucuz satılıyor, aynen öyle. Bakalım mesela Greyfurtlar
Greyfurt olduğundan emin değilim, bilmiyorum. Değişik bir meyve bu. Yani greyfurt mu limon mu öyle karışık bir şey bu ya.
Türkiye'den daha ucuz, öyle değil mi?
Vallahi ucuz.
Gerçekten inanılmaz.
Bir ara burada Türkiye'de portakal falan satıldı, tamam mı? 2 zloty'ydi.
Evet, portakallar
Aynen 2 zloty'ydi mesela burada.
2 zloty.
Ama bu şimdi bazen Türk malları çok gelmiyor mesela. Arada bir kesiliyor. Çünkü bizim ülkede bazı işte bu hormonal sorunlar olduğu için getirmiyorlar yani fazla.
Aynen.
Şu muzun fiyatı 4 zloty. Genelde ben buradan alıyorum yani. Bu muz hem iyi oluyor hem ucuz oluyor. Diğerleri 10 zloty falan yani biraz pahalı oluyor. Ondan sonra göstermek istediğim şey, eğer burada limonları gerçekten seviyorsanız şuradaki limon gerçekten çok güzel. Çünkü limon dedim mi bak böyle alınır ha.
Evet arkadaşlar, bugün cumartesi olduğu için burası inanılmaz kalabalık. O yüzden çekerken biraz zorluk çekiyoruz.
İnsanlar hep yüzümüze bakıyor. Ben diyorum ulan ne oluyor anasını satayım.
İnsanlar yadırgıyor gerçekten.
Yes.
Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Şimdi etlere bakacağız. Biliyorsunuz ki etler Türkiye'de çok pahalı. Bakalım Polonya'da et fiyatları nasıl?
Kıymanın kilosu mesela.
Mesela arkadaşlar kıyma, ki Yusuf çok fazla köfte yapıyor. Hep buradan alıyor değil mi Yusuf?
Evet. Ve hep burada 500 gram aynen.
Mesela 500 gramı, 500 gramı ne kadar şu an?
Bu 500 gramı 11 zloty.
11 zloty.
Helal kesim.
Helal kesim arkadaşlar.
Şaka yaptım.
<laughs> 500 gramı 11 zloty.
<laughs> Aynen.
Bu da yine dediğim gibi beef yani. Değil mi bunlar?
Beef yani.
Beef.
%100 beef.
%100 beefler.
Şunlar domuz mesela.
Şunlar domuz ürünleri.
Aynen.
Alışveriş yaparken Polonya'da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla domuz ürünleri olduğu için.
Çok bayağı.
O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor.
Biraz et gösterelim.
Onun dışında etlere bakalım. Devam edelim.
Bu dana rulo herhalde.
Aynen, bu dananın dana rulo.
Dana rulo aynen. Dana rulo yani bu.
<laughs> Bakalım ne kadar bu? Kaç gram bu?
Bu tam 1 kiloya yakın diyelim.
1 kilo yakın 22 zloty.
22 zloty.
Bakın 22 zloty.
Aynen.
Türkiye'de şu an ne kadardır bu?
Ya bu 80 vardır.
Yusuf? 80 lira falan vardır herhalde, evet.
Aynen. Yani
Yine arkadaşlar bizim evde en çok tercih ettiğimiz şeylerden bir tanesi böyle hamburgerler, kolaycılıkla yapabiliyoruz.
hamburger kötü.
Ne kadar mesela o?
7 zloty.
7 zloty arkadaşlar.
Alalım. Al mesela.
Bakın 7 zloty yani.
Al. Akşam yemeği hazır. 2 kişilik.
Akşam yemeği hazır ve şu an McDonald's'lar 60 liradan başlıyormuş Türkiye'de.
Evet. Aynen.
İnanılmaz.
Yani mesela bundan al Tuğçe, aç kalmazsın mesela. Bunu al. Ekmeği kızart. Tamam.
Aynen öyle. Evet. Evet arkadaşlar, alışveriş turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi bugün cumartesi olduğu için ve çok kalabalık olduğu için biraz daha böyle <laughs> sıkıntılı.
Ama ben bizim takipçilerimizi biliyorum bak. Son noktada çok güzel şeyler yapacağım bak.
Yusuf'un en çok aldığı et.
Tam karşında.
Tam karşısında bakalım neler varmış burada. Evet, tavuk bunlar.
Bunlar
Aynen, bunlar tavuk. Ne?
onu göstereyim. Ben bazen gerçekten açlıktan böyle öldüğüm zaman mesela şu kruvasanlardan alıyorum. 2 zloty ya.
Aynen, sabahları 1.98 zloty arkadaşlar. 2 zloty'ye kocaman 110 grammış bakın.
110 gram, 110. Ya düşünsene Türkiye'de zaten ekmek 200 300 gram yani.
Türkiye'de ekmek 300 gram. <laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bakın.
Evet, Milkalar Yusuf.
Bu Milka'nın fiyatı 10 zloty. Sadece 10 zloty.
10 zloty Milka.
Aynen hani 10 birim olarak düşünün. Türkiye'de bu 90 lira.
Türkiye'de 90 lira mı?
Aynen. Aldığında 90 liraydı Türkiye'de.
İnanılmaz, inanılmaz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz.
Bakın arkadaşlar, kinderler yine.
Mesela bir çocuğun kalbini çalmak istiyorsanız
Çocuğun kalbini çalmak istiyorsanız 3,68 zloty. Türkiye'de kinderler şu an ne kadardır gerçekten merak ediyorum.
bayağı pahalı var.
Uzun zamandır Türkiye'de bir şey almıyorum ben. Çünkü her gittiğimde o kadar büyük hayal kırıklığına uğruyorum ki kalbim kırılıyor, almıyorum yani. Mesela Polonya'da genelde büyük marketlerde böyle yerler var. Böyle kısa hemen ayaküstü bir şeyler alıp atıştırıp alabiliyorsunuz, bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Genelde tavuk ürünleri satılıyor.
Bak gel bir şey göstereyim. Bak şuradakiler domuz.
Yine domuz ürünleri, tabii ki genelde domuz ve tavuk ürünleri satılıyor.
Domuz, tavuk.
Bunlar da mezeler.
Evet, mezeler falan.
Polonya'nın en çok tercih edilen mezeleri. Evet arkadaşlar, burada birçok çeşit ekmek var gördüğünüz gibi. Zaten Avrupalılar herkesin tercihi farklı olduğu için ekmek konusunda. Mesela şu ekmek kaç gramsa, kaç grammış bu bakalım.
Ya ama 600 gram.
600 gram 2,14 zloty. Genelde şöyle bu tarz, hani biz bunu mesela hani alıyoruz, genelde bu şekilde alıyoruz. O da zaten kaç zloty? 3,19 zloty. Yani bizim ekmek çeşidine daha yakın olan.
Aynen. Ama asıl ekmek olan onu göstereyim size asıl ekmek.
Ama bakın bu çeşit tarzları da var. Asıl bizim tercih ettiğimiz ekmekler şunlar.
Mesela şu.
Bakın şu şekilde ekmek.
Şu ekmek var ya. Şimdi bu gerçekten çok güzel. Birazcık tereyağı falan da var ekmeğin içinde.
Tereyağlı falan çok güzeldi.
Aynen.
Yusuf denemiş bunların hepsini.
Şöyle.
Evet. Aynen. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bakın bunların bir tanesi ki 3 litre görüyorsunuz. Ne kadar? Sadece 21,5 zloty arkadaşlar. Türkiye'de şu an yağlar inanılmaz. Bakın burada 3 litresi. Sadece 3 litresi 21,5 zloty arkadaşlar.
Evet. Ve bu arada ayçiçek yağı ile zeytinyağı aynı fiyatta.
Ve ayçiçekle zeytinyağları da aynı. Çok bir fark da yok. Zeytinyağı da gösterelim size. Evet arkadaşlar, Türkiye'de en çok zamdan mağdur olan <laughs> yağlara bakıyoruz burada. Bakın arkadaşlar, biraz önce size indirimde olanı gösterdim. Ama şu yağ kaç litre bu? Bakalım hemen. Kaç litre bu?
Bir litre ya.
1 litresi 8 zloty arkadaşlar. Bakın 8 zloty. Onun dışında gördüğüm gibi bakalım 9 zloty'ye olan bir yağ var yine.
Benim o zeytinyağı nerede ya?
Arkadaşlar bakın ürüne göre değişiyor. 11 zloty.
Zeytinyağı.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un kullandığı zeytinyağının fiyatı da 1 litresi. Bakın 9 zloty.
9 lira. Zeytinyağı.
Zeytinyağı sadece 9 zloty ki biraz önce de göstermiştik. Eğer indirimde ve Auchan'ın kendi ürünü 3 litre arkadaşlar 21,5 zloty.
Evet arkadaşlar, şimdi peynirlere bakacağız. Benim en çok kullandığım, böyle bizim peynirlere daha yakın olan şu peyniri mesela arkadaşlar. Bunu alıyorum. Hani böyle kap şeklinde. Ve bakın sadece 4,5 zloty arkadaşlar. Onun dışında tabii ki de Avrupa'da çok fazla peynir çeşidi var. Şöyle gösterelim. Hani isteyeceğiniz Türkiye'deki herhalde 10 katı falan peynir çeşidi bulabilirsiniz. Yine benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi mozzarellalar. Mozzarellalar bakın şöyle miniler 6,98. Bunun küçükleri de 3 zloty diye, genelde 3 zloty arkadaşlar. Bakın şu küçükleri mozzarella benim çok kullandığım pizzalara. Mozzarella'yı ben pizzalara falan kullanmayı çok seviyorum. O da 4,5 zloty arkadaşlar, görüyorsunuz. Umarım sizin merakınızı gideren bir video olmuştur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.